Merhaba dostlar, ben Fatih. Bugünkü videomuzda üç boyutlu yazıcılara giriş yapıyoruz. Neden diye sorarsanız, şimdi benim kanalın takipçileri hepsi tasarımla ilgileniyor. Dostlar, biz parçamızı tasarladık. Solid'den, N X'ten ya da herhangi bir programda tasarımımızı yaptık. Çıktısını almak istiyoruz. Neden? Gerçek hayatta bir sorun var. Biz onun için bir tasarım yaptık. Ve yapmış olduğumuz tasarımı ne yapmak istiyoruz? Gerçek hayata geçirmek istiyoruz. Bu üç boyutlu yazıcılar onun için tasarlanmış bir cihazat. Yani biz de bunu kullanacağız. Elimdeki Creality marka yazıcım var. Ender üç serilerinden V iki versiyon. Zaten Ender üç serisi kasa yapısıyla aynı. İşte elektronik malzemeler, ufak tefek farklılıklar var. Ben elimdeki Ender üç V ikiyi yaptığım upgrade'ler sonucu hızını iki katına çıkarttım. Hatta iki katı da aştım. İki katın üstlerine çıktım ve baskı kalitesine gram bozulma yok. Mükemmel baskılar almaya başladım. Yani önceki baskıdan daha iyi sonuçlar almaya başladım. Bunları bu videoda sizlere göstereceğim. Umarım işinize yarayacaktır. Hatta birkaç daha deneme yapacaktım bu upgrade'lerle ilgili. Birkaç parça tasarladım. Ama gerek kalmadığını görünce onu o şekilde bıraktım. Zaten video içerisinde göreceksiniz. Ne yaptık bu videoda? En önemli ve en ucuz. Sadece şu baskıyı aldım. O kadar işe yaradı ki ne yaptım? Direct Drive yaptım. Zaten YouTube'da videosunu görmüşsünüzdür. Birkaç kanalında çekmiş olduğu bu Direct Drive gerçekten işe yarıyor. Bunun mantığı nedir? Extruder motorumu alıyorum. Buraya koyuyorum. Alt tarafta da ne olmuş oluyor? Hot end, yani ısıtıcı. E şimdi bunun arasındaki mesafe kısalınca bu filamenti hızlı verip hızlı çekiyor. Yani hızlı baskılara olanak tanıyor. Hızlı baskılarda ne olmuş oluyor? Bozulmalar olmamış oluyor. Bunu taktım ve beleş. Yani sadece şunu bastım ve mükemmel sonuç aldım. Sizlere kesinlikle öneriyorum. Yani şimdi bazılarınız sorabilir. Abi bunu bastım da sıcaktan dolayı kendini bırakır mı? Yaklaşık bir haftadır baskı alıyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Ha motor ısınıyor mu? Isınıyor. Dilerseniz bunu A B S'ten de basabilirsiniz. Ben elimde P L A vardı. P L A ile bastım. Gene bir sıkıntı yok ama dilerseniz A B S yahut A B S'ten de basmak istemezseniz gene P L A ile basın. İsterseniz dilerseniz tabi hani yapmasanız da olur. Bir fan koyabilirsiniz ama ben gerek duymadım. Öyle diyeyim size. En güzel upgrade bence buydu. Daha sonra ne yaptım? Şöyle getireyim sizlere göstereyim. Dostlar, bu Creality'nin kendi içerisinde vermiş olduğu Z motoru. Z motoru. Baktım yetişemiyor. Yani atlamalar oluyor. İkinci Z'yi koyacaktım. Hani size dedim ya parça tasarladım diye. Diğer tarafa elimde mil ve motor vardı. Dedim ki işte ikinci motoru koyayım falan. E sonra baktım ikinci motoru koymak bir maliyet. Elimde de bir tane motorum var. NEMA on yedi.
Bak boyutlar zaten farklı. Dedim ki ben bu elimdeki NEMA on yediyi bir ona bir takayım. Bunun yerine bir takayım, bir bakayım dedim. Ve taktım. Gerçekten NEMA on yedi bütün olayı çözdü. İkinci motora gerek bile yok yani. Hani ben izledim çoğu videoyu. YouTube'u bayağı karıştırdım, harmanladım. Şundan adamlar iki tane takıyor. Bence hiç gerek yok. Aşırı maliyet. Şundan bir tane al. NEMA on yedi doksan lira civarı. Bende vardı yani. Çoğunuzun zaten yazıcıyla uğraşan arkadaşların elinde vardır. doksan lira. Aldım. Bunun yerine ya, bunun yerine aldım. Bizzat bunu taktım. Hatta zaten video içerisinde göstereceğim. Eksik vidalar falan oluyor ya. Başka bir yerden alıyorum, oraya ekliyorum. Ama tabii hani böyle yapıyı bozmayacak şekilde ekliyorum. En güzel upgrade'lerden birisi de buydu. Bunu yaptım. Bunu çoğunuz yapamazsa yani ikinci motor almayın. Yani tek motorla da bu yeter ama hani benim dediğim gibi böyle mükemmel baskılar istiyorsanız ya bundan çiftleyin ya da bir tane bundan alın. Bana sorarsanız bir tane bundan alın. Her şeyi çözüyor. Bu böyle. Şimdi diğer bir husus BLTouch. Bunu takmadım. Aldım. Video çekene kadar bekledim. Takmadım. Sizlerle birlikte takmak istedim. BLTouch. Ama ben gittim tabii ucuz diye ne yaptık? üç D Touch aldık. Bu ekonomide üç, üç buçuk kat para veremedim. Bunu iki yüz yirmi lira bantlarında aldım. iki günde elime ulaştı. Şöyle bunlar zaten yakınlaştırıp göstereceğim. O arada zaten siz de göreceksiniz. Şimdi neden üç D Touch tercih ettim? Bir bunu anlatayım. Neden BLTouch değil üç D Touch? Şimdi dostlar arasında ne dedik? iki kat, iki buçuk, belki üç kat. Bunu iki yüz lira bandında aldım. O yedi yüz lira bandındaydı. yedi yüz lira belki daha aşkın. Tam hatırlamıyorum. Testlerine baktım. Dedim ne fark var bunların? Aralarında sadece yüzde beşin altında hassasiyet farkı var. Bu kadar. yüzde beşin altı ev kullanıcısı için gerçekten çok küçük bir rakam yani. Yani yüzde iki civarlarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. yüzde iki bizim için gerçekten bu üç kat parayı vermeye değmez. üç D Touch al, kafan rahat olsun. Zaten testini yapacağız, göreceğiz. Bunu bu şekilde anlattım. Baskılarımı aldım. Bunları tek tek sizlere göstereceğim. Hızı iki katına arttırdık ve çok düşük maliyetlerde baskı mükemmel. O halde ne duruyoruz? Yapalım, görelim. Dostlar ilk upgrade'imiz Direct Drive. Baskısını bu şekilde aldım. Destekli bir şekilde. İki tane baskı aldım. Biri kırılır vesaire diye aldım. Biri şu an yazıcımın üzerinde. Onu göstereceğim. İlk upgrade'imiz bu şekilde. Buyurun hadi yazıcımıza geçelim.
Dostlar, görmüş olduğunuz gibi ilk upgrade'imiz bu şekilde. Bunu nasıl monte ettim diye sorarsanız ilk önce şurayı çıkarttım. Zaten bunu çoğunuz yapmıştır. Arkada bir vidası var. Bunu çıkartıyoruz. Daha sonra buradaki şöyle arkaya geçeyim. Arkadan göstereyim. Şu iki vidayı söküyorum. Daha sonra ne yapıyorum? Bu parçamı ekliyorum. Parçamı ekledikten sonra burayı ayarlıyorum. Buradaki motorumu söktüm, getirdim, buraya taktım. Parçamın üzerine taktım. Buraları montaladım. Daha sonra bunu da montaladım ve görmüş olduğunuz gibi filamenti bu şekilde şuradan geçirdim. Bazılarınız motor kablosu uzanmayabilir falan diyebilir. Lakin benimki gayet uzanıyor. Belki sonradan bir eklenti yapabiliriz. Bu ilk upgrade bu şekildeydi. Bunun montaj videosunu neden çekmedin diye sorarsanız zaten YouTube'da bol şekilde vardı. Ben de sizlere göstermek istedim bu şekilde. Burada önemli olan noktalardan birisi şöyle diyeyim. Bu altta vida var ya, o vidayı takın, öyle buraya monte edin. Extruder var ya, bu kafayı öyle monte edin. Önemli olabilecek noktalardan, çünkü siz tekrar uğraştırabilir. Ben öyle yaptım. İki kere uğraşmış oldum. Siz uğraşmayın dostlar. Bunu bu şekilde monte ettik. Çok basit bir montajı var. Zaten parçayı baskı aldıktan sonra rahatlıkla siz de yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Buyurun ikinci upgrade'e geçelim. Dostlar, ikinci upgrade'im bu Stock Creality marka Ender üç versiyon ikideki gelen Z motoruydu. Ben bu motoru çıkarttım. Yerine görmüş olduğunuz gibi NEMA on yedi taktım ve sonuç mükemmel. Zaten video içerisinde sizlere göstereceğim. Bu ikinci upgrade'im bu şekildeydi. Buyurun yazıcıya geçelim. İkinci upgrade'imiz Z motoru. Z motorunu görmüş olduğunuz gibi ben çıkarttım küçük motoru. Onun ardına böyle bir motor, yani NEMA on yediyi taktım. Direkt bağlantısını yaptım. Ekstra hiçbir şey yapmadım. İkinci upgrade bu şekildeydi dostlar. Üçüncü upgrade'e geçelim. Hatta geçmeden iki motor yapacaktım, çift motor. Baktım elimde motorum var bu motordan. İkileyecektim. Elimde bundan vardı ama bunun çizimini bulamadım. Ne yaptım? Ben de kendim çizdim. Şöyle bir parça yaptım. Gayet de güzel oldu. Bunu buraya oturtturdum. Bu vidaları nereden buldum? Kutumdan buldum ve birini de bu yazıcıdan söktüm. Yazıcıdan niye söktüm derseniz ihtiyaç olmayacak ya da sıkıntı çıkartmayacak yerlerden söktüm. Bunun S D L'ini de aşağı bırakırım. İşinize yarayacaktır. Ben çift motor kullanmayacağım. Çünkü tek bir tane bundan yetti. Ama benim elimde iki tane bu motordan var. Ben çift diyeceğim derseniz şunu basın. Baskısı da gayet güzel oldu. Ve Z'de de şöyle göstereyim. Bunların böyle düzgün bir şekilde ayarlanması gerekiyor. Bunlar da bulabilirsem size de o videoları atayım. Şöyle tekerleğin dönmesi lazım burada rahatlıkla.
Ve buranın da hafiften sıkı olması gerekiyor. Creality'nin kendi videosunda bu şekildeydi dostlar. Z'deki değişikliğim bu şekildeydi. Buraya ikinci motorumu koyacaktım ama gerek kalmadı. Bu her şeyi çözdü. Bu upgrade de bu şekildeydi. Buyurun üçüncü upgrade'imize geçelim. Dostlar, üçüncü upgrade'imiz aralarında en önemlisi diyebilirim. BLTouch, yani ben üç D Touch aldım. Görmüş olduğunuz gibi paketleme şu şuradaydı. Çıkarttım. Yanında bir kablo veriyor. Ve bir tane de üç D Touch. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kablosu gayet yeterli. Ve içerisinde, bu paketin içerisinde görmüş olduğunuz gibi şöyle pinler de vermiş. Ve o pinleri hazırlamamız için de soket girişleri vermiş. Yani şu kafa olmaz ise demiş, kullanamazsan şunları tak demiş. Yani mükemmel bir paket içeriği bence. Siz tabii nasıl düşünürsünüz bilmiyorum. Tabii bu üç D Touch'ı böyle direkt takamıyoruz. Ben ne yaptım? Şöyle iki tane parça bastım. Şimdi Direct Drive yapmayacaklar. Bu parçayı basabilir. Ben Direct Drive yaptığımı sonradan aklıma geldiği için, daha doğrusu farkına varamadım. Bunu bastım. Zaten e, şu an göreceksiniz baskısını. Bastık lakin olmadı. Bunu Direct Drive'ı kullanmayacak arkadaşlar kullanabilir. Bu da gayet sağlam, güzel bir parça. Görmüş olduğunuz gibi bunu hızlı bir şekilde bastım. Upgrade'leri yaptıktan sonra gördüğünüz gibi böyle baskılar elde edebiliyorsunuz. Zaten videonun sonunda hepsini göstereceğim sizlere. Daha sonra bunu aldım. Dedim benim Direct Drive'ım var. Bu dursun. Sonra şöyle basit bir parça bastım. Basit parça görmüş olduğunuz gibi. Bunların linklerini videonun altına ekleyeceğim. Sizlere kolay bir şekilde ulaşabileceksiniz. Buyurun hadi montajına geçelim. Dostlar, son upgrade'imize geliyoruz. BLTouch yani üç D Touch'ımızı takacağız. Onun için ben bu aparatı kullanacağım ama sizin Direct Drive'ınız yoksa diğer aparatı kullanırsanız o daha sağlam ama bu da iş görüyor arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Bunu buraya montalayacağım. Daha sonrasında BLTouch'ımı buraya montalayacağım ve bu uzun kabloyu bunun içerisinden, şu kablonun şurada görmüş olduğunuz gibi bu borunun içerisinden arkaya iç kısma göndermiş olacağız. Buyurun şunu vidalayalım buraya.
Dostlar, taktım buraya, bunu arkaya verdim. Şimdi bir sonraki adım, burayı açacağız ve içerideki bağlantıyı yapacağız. Hadi buyurun onu yapalım. Evet dostlar, söküyoruz. Önden bir vidayı söktüm. Zaten şöyle baktığınızda öndeki vidayı görürsünüz. Onu da söküverin. Şimdi videoda göstermedim. Bu vidamı söktüm. Söktüm. Son vidamı da söküyorum. Evet. Bu vidaların kaybolmaması için başka bir yere alıyorum.
Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi biraz daha yaklaşalım. Şu renkli ekran kablosu var ya, bak ha, şu elimle gösterdim. Buraya takacağız. Tabi bu bağlantıyı yapacağız, böyle yakından göstereceğim. Yaptığımızda da Z switch'inin kablosunu da çıkartacağız. Buraya görmüş olduğunuz bunları oraya takacağız. Onun tabi görselini sizlerle paylaşacağım ve o halde yapalım, görelim ne olacak. Dostlar bağlantıyı yapalım. Fotoğraf da koyacağım ben oraya. Siz daha rahat bir bağlantı yapabilmeniz için. Bağlantı bu şekil olacak. Zaten fotoğrafını çekip göstereceğim. Bu kabloyu şunun içerisine koymak daha mantıklı ya da bir arkadan geçirmek, ama biz bir test edelim. Ondan sonra montajını yapalım.
Dostlar, bu bölümümüzde BLTouch yazılımını kartımıza atıyoruz ve makinemize tanıtıyoruz. Bu kadar basit. BLTouch dosyasını ben sizlerle paylaşacağım. İndirip rahatlıkla kurulum yapabilirsiniz. BLTouch dosyamıza girdik. Bizi böyle iki tane klasör karşılıyor. Buradan V iki versiyon ve üç Pro versiyonları karşılıyor. Ben V iki versiyonunu kullanacağım. Eğer sizde Ender üç ve Ender üç Pro versiyonları varsa bunu kullanabilirsiniz. Lakin onun kurulumu biraz V ikiden farklı, adaptör falan gerekiyor. Bunu YouTube'dan izleyerek ya da herhangi bir kaynaklardan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Eğer benim çekmemi isterseniz onu da çekebiliriz. Ben V iki versiyonuna geldim. Görmüş olduğunuz gibi tek bir dosya karşılıyor. Bu tek dosyayı geliyorum, kartımı bilgisayarıma takıyorum ve kartımın içine giriyorum. Kartımda en önemlisi burada hiçbir şeyin olmaması gerekiyor. Yani bomboş bir kart olması gerekiyor. Geliyorum, içindeki dosyaları siliyorum. Evet diyorum. Daha sonra bu dosyamı, size atmış olduğum dosyayı kopyalıyoruz ve kartımızın içerisine yapıştırıyoruz. Bu işlem bu kadar basit. Dostlar, unutmadan ikinci işlemimize geçiş yapalım. Görmüş olduğunuz gibi Creality'nin kendi dilimleme programı var. Ben onu yükledim. Siz de dilerseniz programı Creality'nin kendi resmi sayfasından indirebilir, rahat bir şekilde kurabilirsiniz. Desteği de var görmüş olduğunuz gibi. Zaten Cura'nın bizzat aynısı ama dediğim gibi burada bütün yazıcılar var. Hatta gösterelim.
Görmüş olduğunuz gibi Creality marka bütün yazıcılar burada var. Hatta Ultimaker ve benzerini koymuşlar buraya. Bunu bu şekil göstermiş olalım. İndirip denerseniz faydalı olacak. Şimdi ikinci ayarımız ise ben yazıcımı ekledim. Siz de ekleyin. Daha sonra yazıcılar yönet bölümü makine ayarları var. Buraya geldim ve burada görmüş olduğunuz gibi böyle G kodu başlat ve burada ondan sonra C yirmi dokuz BLTouch bunu eklemeniz gerekiyor. Yani Auto Home yaptı ya. Auto Home'dan sonra BLTouch'la belirli yerlerden ölçü alıp ona göre baskıyı başlatıyor. Ondan dolayı bunu eklediğiniz takdirde bir problem olmayacak. G yirmi dokuz G yirmi dokuz boşluk noktalı virgül koyduğunuzda bu iş tamamlanacaktır. Aşağıda zaten bunu koyarım. Oradan kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Bunu bu şekil buraya ekleyin. Daha sonra başka bir iş kalmıyor. Buyurun yazıcımıza geçelim.
Dostlar, unutmadan buradaki soketi çıkartmamız gerekiyor. Artık burası iptal olmuş oldu. Direkt sadece buradan, yani B L Touch'ımız olacak. Şimdi size vermiş olduğum programı S D kartımıza atalım. Bu V iki versiyonlar için S D karttan oluyor. Diğerleri zaten Ender üç ve Ender üç Pro'da olay adaptörlü, biraz farklı. Onların da zaten kaynakları var. Rahatlıkla bakabilirsiniz. Buraya takıyorum. Daha sonra fişimi takayım. Ben fişimi çıkarttım. Fişimi çıkarttım. Takıyorum ve görmüş olduğunuz gibi taktım. Flash'tan kendisi yükleme yaptı. Daha sonrasında gördüğünüz gibi artık level ibaresi de gelmiş oldu. Şuraya kadar bir problem yok. Gördüğünüz üzere buradan da ışığı yandı. Yani bu çalışıyor anlamına geliyor. Şöyle gelelim, ufaktan bir testini yapalım. Auto Home'a tıklıyoruz. Dostlar şimdi Auto Home yaptık. Görmüş olduğunuz gibi. Daha sonrasında burada Move kısmına geliyoruz. Ve orada bak Z'i on yukarıya kaldırmış. Bunu sıfırlıyoruz. Sıfırlıyoruz. O arada tabi Z'imiz aşağı indi olduğu yere. Şimdi daha sonrasında buradan çıkıyorum ve Z offset kısmına geliyorum. Z offset kısmında ise görmüş olduğunuz gibi havada bu Z offset kısmında şuradaki Z offset kısmını yavaş yavaş bir kağıt yardımıyla yavaş yavaş aşağı indirelim.
Anywhere.
Dostlar, diğer bir öneri ise şimdi görmüş olduğunuz gibi burası maksimum ona kadar geldi ama benimki halen tutmuyor. Bunun sebebi ise bu alttaki vidalarımız var ya, bunları fazla sıkmış olmam. Bunları ne yapıyorum? Birazcık gevşetiyorum. Tekrardan auto home yapalım. Dostlar, bunu makineyi hiç değiştirmeden çok çok yavaş bir şekilde aldığım bir baskı bu şekildeydi. Ee, bunun yanında bir küp daha almıştım. Evet. Bunun ikisini şöyle görmüş olduğunuz gibi upgrade yapmadım ama çok yavaş bir şekilde aldım yani hani hiçbir şey yapmadan. Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi. Daha sonrasında yine upgrade yapmadan bunu almıştım. Şöyle göstereyim. Bunu da yavaş bir şekilde almıştım. Bunlar upgrade'siz şekli, yani yavaş bir şekli. Daha sonra gene upgrade yapmadan şöyle bir baskı aldım. Hızlı bir şekilde, yani hızlandırdım ve bu şekilde bak görmüş olduğunuz gibi bozulmalar görüyor musunuz? Böyle hani mahvoldu parça. Yani hızlandırınca bu hale almış oldu. Ve ben de daha sonrasında bir upgrade yaptım. Ne yaptım? Direct extruder'ı taktık. Daha sonrasında bu şekil oldu. Gene düzeldi. Drive Direct'ı taktığımızda bu şekil olmuş oldu. Şöyle gösterelim. Yani daha bir düzgünleşti diyebilirim. Daha sonrasında artık Z'i falan hallettikten sonra Z motorunu böyle güzel bir baskı oldu. Şuradaki şu izler dikiş izleri, yani hani sanmayın bir kusur falan olduğunu. O benim kendi ayarlarımla alakalı bir sıkıntı.
Yani bir şuna bir bakın, bir de buna bakın. Yani hatta şu daha hızlı basıldı, öyle diyebilirim size. Şurada ipliklenmeler var. Oradaki geri çekme ayarlarıyla falan hiç uğraşmadım. Ama denediğim takdirde onların da en güzel sonucunu alacağımdan eminim. Görmüş olduğunuz gibi sonuçlar bu şekil. Şuralar zaten e, dikiş izleri. Bunlar biliyorsunuzdur. Görmüş olduğunuz gibi bir şuna bak, bir de buna bak ve şuradaki daha hızlı basıldı yani hani bundan daha hızlı basıldı. İşte upgrade'in sonucu bu arkadaşlar. Mükemmel diyebiliriz. E, küpleri de karşılaştıralım. Bunu çok çok yavaş bastım. Güzel bir baskı. Bunu da hızlandırıp basmıştım. Arada fark yok neredeyse ya. Şöyle bakabilirsiniz. Arada fark yok yani. Çok çok az bir fark var ve hani mükemmel diyebiliriz dostlar. Bence mükemmel bir olay oldu. Göstermek istediklerim da şunu da aynı hızla yaklaşık yüz elli belki daha fazla hızla bastım. Görüyorsunuz hani hiçbir problem yok. Yani mükemmel baskı ya. Şuna bakar mısınız? Hızlı ve güzel. Ve şimdi basmış olduğum filament hani çok çok iyi bir filament değil yani. Hani basmış olduğum filament çok iyi olmadığı için de hani böyle bazen sıkıntı olabilir ama çok kötü bir filamenti bile bu şekil bastı. Ya ben çok ucuz bir filament kullanıyorum Uzaras'ın. Ama görmüş olduğunuz gibi kalite mükemmel. Bu muydu? Evet. Görüyor musunuz? Evet dostlar, bu videomuzda bu kadardı. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi upgrade'imizi tamamladık ve bu video bu kadardı. Çok güzel bir baskı sonuç aldık. Öyle diyebilirim. Hatta şöyle elime alayım. Yani mükemmeldi. Bence sizler de denemenizi tavsiye ediyorum ve sağlıcakla kalın. Videoya bir like ve abone olursanız mükemmel olur ve video serisine devam ediyoruz. Hoşça kalın.